Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Ne güzel yerler, ne güzel yerler. Nerelerdeydin tavşan kardeş? Bizi kendine hasret bıraktın. Nihayet çıktın ortaya. Gözlerim Manisa, kuşum Aydın. Yürü, Allah cezanı vermesin seni, yürü. Merhabalar, ay çok şıksınız. İnanılmaz güzelsiniz. Şöyle bakabilir miyiz?
Buyurun.
Hardal renkler, inciler, şeyler falan. Ay çok şıkız, ne yapıyoruz, nereden böyle?
Suadiye'de oturuyorum. Bir arkadaşımı ziyarete gideceğim.
Onu sormadım canım. Sadece güzelsin, onu merak ediyorum. Şey sormak istiyorum. Sevgili Kuşum Aydın'ı izliyor musun? Seviyor musun?
İzliyorum, seviyorum. Hoş çocuk. Kendine has halleri var.
Bebek yapmak istiyormuş ama dünyaya getirmek istemiyorum dedi. Felaketler, seller, afetler.
Tehlikeye girmesin bence. Yaşı doğum için geçti.
Yaşla mı ilgili sence?
Evet, 35'ten sonra sezeryen olur. Zor olur. Tüp bebek yapmaya falan kalkar. Bence hiç yapmasın daha iyi.
Yani tüp bebeği ve sezeryanı Aydın'a mı tavsiye ediyorsun?
Hayır işte yapmasın diyorum. Zor olur Aydın için.
Normal mi yaptı?
Yok, yaşı geçti herhalde diyorum.
Bence kuluçkaya otursun.
O da mümkün.
Neyse.
Birkaç tane koysun ama. Bir tanesi çıkmazsa, birkaç tanesi çıkmazsa eğer şayet altından belki bir tanesini tutturur.
Birkaç tane koysun. Bak görüyorsun. Görüyorsun, tutturur dediler. Bilmiyorum artık. Hadi tutma beni. Hadi. Seviyor musun Sabah'ı?
Bayılıyorum ben.
Öyle mi? Nesini seviyorsunuz Allah aşkına onu?
Vallahi bilmiyorum ama programlarının kalitesine hastayım, bayılıyorum. Gel.
Peki evli misiniz?
Evliyim.
Kıskanmıyor musunuz? Kocanız da izliyor mu?
Evet.
Kıskanmıyor musun kız Sabah'ı?
Kıskanayım ki aşk olsun.
Çok güzel kadın diyordun. Metiyeler düzüyordun neredeyse.
Ama gerçekten güzel kadın.
Güzel kadın da nesi var, evde kaldı.
Ay Allah iyiliğini versin.
Varsa kız bir ara vallahi yani bir tanıdık bir bildik yapalım şu kızın yerini yuvasını bilsin.
Keşke olsa. Sabah gibisini mi bulacaklar? <laughs> Keşke olsa.
Var mı oğlum falan?
Oğlum var da.
Sabah sana çalışıyorum, kendimi bile erteledim.
Oğlum var da sabaha göre küçük.
Küçültürüz sabahı, bir şey olmaz. Yandan, ortadan, üstten bir şeyler yaparız kıza.
Çok hoşsunuz ya.
Neyse hadi tutmayın beni. Hadi çirkinler sizi. Hadi görüşürüz. Bugünkü konuğumuz sevgili Kuşum Aydın. Seviyor muyuz?
Severim.
Severek izliyorsunuz. Peki
Tanırız kendisini aynı zamanda.
son albümünü biliyor musun?
Hızdır yani.
Arkadaşın. Nereden arkadaşın kız bak bize söyle anlat.
Müzik camiasından.
Müzik camiasında. Daha evvel bir çıkar gözlüğünü de bir görsün.
Canım gözlüklü ne var? Gözlük buğulandı da.
Göz torbaların falan varsa ben onlara mozaik koyarım.
Pasta mı?
Böyle mozaiklerim.
Yerim böyle o pasta yaparsan mozaiği.
Öyle mi? Allah cezanı vermesin seni. Hadi görüşürüz. Vermesin dedik kız. Kahretmesin. Kazulet. Hadi hımbıl yürü. İzliyor musun Sabah Tümer'i?
Ha evet, izlerim.
Boyun yetişiyor mu televizyona kız senin?
<laughs> Evet, yetişiyor.
Şey sormak istiyorum. Sevgili Kuşum Aydın bugünkü konuğumuz. Seviyor musun Kuşum Aydın?
Fena sayılmaz.
Fena sayılmaz. Ay ne manada fena sayılmaz yani?
İcraatı.
İcraatı. Adamın ne icraatını gördün de beğenmedin? Sevgili Kuşum Aydın bugünkü konuğumuz. Seviyor muyuz sevgili Kuşum Aydın'ı? Neyini seviyorsun en çok Allah aşkına? Ne? Bir daha sor. Kuşum Allah cezanı vermesin senin inşallah. Hay merhabalar.
Ödümü patlat.
Ay iyi misiniz?
İyiyim, iyiyim, sağ ol.
Ne yapıyorsunuz?
Yıkanıyorum.
Öyle mi? İzliyorsunuz yani.
Evet, evet.
Sevgili Kuşum Aydın bugünkü konuğumuz. Seviyor muyuz kız Kuşum Aydın'ı?
Seviyorum da, onu da seviyorum.
Onun bir tavşan kardeşi vardı. Dağa kaçmış. Kaybolmuş.
Dağda ne olmuş, yanmış kül olmuş mu?
Evet, yanmış kül olmuş. Hay merhabalar. Kız böyle kırmızı kırmızı nereye gidiyorsun? Bir başlığın olsa tam olacaksın.
Aa, evet.
Şey sormak istiyorum. Sevgili Kuşum Aydın'ı seviyor musun?
Severim.
Valla peki en son Pardon Canım Ben Aydın diye bir albüm çıkardı. Dinledin mi?
Hayır, dinlemedim.
Güzel mi albümün adı?
Sakacaksın.
Kız sor, sesiniz gelmiyor, mıy mıy konuşuyorsunuz. Evde kocalara sesiniz çıkıyor. Mikrofona bı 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 konuşuyorsunuz. Ben sana beni nerede gördüğünü sormuyorum. Bir soru sordum, onu cevapla. Canın çıkmasın senin.
Ay çıkmasın canım. Ay niye çıksın gencim ya.
Allah korusun çıkmasın tabii. Daha ne kocalar alırsın.
Aynen.
Değil mi?
Evet.
İnşallah. Çok suratsızsın. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi. Allah'ın cezası seni suratsız.
Çocuğu kuş olur dedi.
<laughs> Kuşum Aydın çocuk yapmak istiyor. İnşallah çocuğu da olur.
Ne olur inşallah.
Nasıl yapsın? Kuluçkaya mı otursun kız?
Ay bilmiyorum, onu bilemeyeceğim.
<laughs> Peki. Gel Allah'ın çirkini. Fotoğraf çektirmek istiyorlar. Bize müsaade, bir fotoğraf çektirelim. Ha tutmayın bizi. Gel böyle beraber hep beraber tutmayın bizi diyelim. Gelin. Allah'ın çirkinleri. 1, 2, 3. Tutmayın bizi. Kız şeyi seyrediyor musunuz? Kuşum Aydın'ı.
Seyrediyoruz.
Seviyor musunuz?
Seviyoruz.
En çok nesini seviyorsunuz kuşumun?
Şarkılarını.
Kızlar nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Ama biz almayalım, sağ olun.
Neden?
Teşekkür, vaktimiz yok.
Kız bir alana bir bedava veriyor. Merhabalar, nasılsınız?
Hello, hello.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Do you speak English? Yeah.
Ya öyle. Sevgili Kuşum Aydın bugünkü konuğumuz. İzliyor musunuz?
Okay, very, very nice. Very nice. Yeah, beautiful. And we really love the prayer. It's absolutely amazing.
<coughs> Ay 6 ay oldu albüm çıkaralı.
But it's also with the weather. I mean, combination.
Vallahi 6 ay oldu albümü çıkaralı. Bir türlü doğru düzgün promosyon yapmadıkları için tanıtamadılar albümü.
But you know, it always depends with the weather, and because we had Really bad weather when we arrived, and now like it's beautiful and it's just great here.
Yok, Eurovision'a o bu sene katılmayacaktı. Geçen sene çok istedi, bu sene katılmak istemiyor. Ben de istiyorum canım arkadaşım, çok kıymetli o da benim için.
Okay. Well, thank you very much, and then let's have a good day.
Canım benim, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz inşallah. Gelin bir ara kahveye. Hadi bay bay, hadi. Sevgili Kuşum Aydın'ı izliyor muyuz kız?
Kuşum Aydın. Hii, Aydın demek benim yani o kadar severim ki sana anlatamam.
Gerçekten.
Çok sever. Neşelenirim onu görünce.
Merhabalar, Kızıl Ordu'dan.
Evet ama eskiden.
Eskiden.
Emekliyim artık.
Komünizm bitince böyle kaldın, Türkiye'ye yerleştin.
Diyorum.
Evet belli zaten, Allah kahretmesin seni. Sevgili Kuşum Aydın'ı izliyor musun? O da eskiden hava kuvvetlerindeydi Kızıl Ordu'da.
Uçardı, iyi uçardı biliyorum, izlemez olur muyum? Çok da severim.
Seversin ya. Hiç aranızda bir şey geçti mi kız Allah aşkına, doğru söyle. Ordu'daydınız.
Yo, hayallerimizde yaşattık her zaman onu biz.
Hayallerimizde yaşattık. Olacağı vardı, olmadı diyorsun.
Olmadı tabii. Başka bir sefer.
Başka bir sefer.
Hayatta.
İnşallah. İnşallah. Hadi görüşürüz. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Kız dünyayı mı kurtaracaksın? Hayırdır? Ha? Greenpeace'e üye olacak, leopar desenli giyiyor. Allah seni kahretmesin inşallah. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Evet, görüyorsunuz sevgili Boğderek burada oturmuş.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ne yapıyorsun kız? Rocky 4'ten beri ortalıkta yoksun.
Ama o değil de şimdi televizyona çıkmayı hiç istemiyorum.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Çıkınca insanın yüzü eskiyor çünkü.
Yok, eskimiyor. Seni de çok severek dinliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Bugünkü konumuz sevgili Kuşum Aydın.
Kuşum Aydın çok eski.
Aynı saçların Kuşum Aydın gibi kız.
Benim 40 yıldır böyle saçlarım.
Ama çok güzelsin, çok tarz bir kadınsın.
Ederim, çok sağ ol.
Evli miyiz?
Evliyim.
Adam yaşamış. Aynı adamla mısın hala?
Yine 16 yaşından beri.
16 yaşında. Kız vakti gelmiş, değiştir artık.
Mümkün değil.
Mümkün değil diyorsun. Arasan bulamazsın öylesini.
Bulamam, şanslıyım.
Allah arayanlara buldursun, ne yapayım? Hadi görüşürüz, Allah'ın çirkini seni. Hadi kazulet. Tavşan kardeş, tavşan kardeş, saçlarım böyle oldu. Çok da güzel oldu tavşan kardeş. Bana bu saç rengi de çok gidiyor. Tavşan kardeş. Fazla uzatmıyorum, kısa kesiyorum. Aydın havası olsun. <laughs>